Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün kendi çatımdayım. Bayağıdır video atmıyorum. Ee, birkaç kuş almıştım daha önceden. Ee, yumurtladı bir takım, yavrusu çıktı. Tek bir tane yavru büyüdü. Sizlere onu paylaşacağım şimdi. <clears throat> Bu arada e, şuradaki evi alacak. Acayip rüzgar var bugün. Şu binayı, şu dupleksi alacaktık. Şu gördüğünüz gibi üstü ayrı, altı ayrı ama yalnız oranın merdivenleri ayrılmamış. Yani yukarıdan bir kapı açıp iki aile yaşayacaktık. Ama o şekilde olmuyormuş. E, merdiven yokmuş yukarıya, o yüzden vazgeçtim. Yani oraya alsaydım gerçekten e, çıktım gördüm. Çok güzel terası var. Manzarası olarak buradan daha güzel yani. Bir tık daha yukarıda olduğu için. Kısmet o da e, ayrılmıyormuş. Fiyatı da biraz uygundu zaten. O yüzden uygundu. Üst katı ayıramadıkları için. Normal şartlarda üstü ayrılsa en az iki buçuk trilyon. bir trilyon altı yüz, bir trilyon yedi yüz yazmışlar. E, zaten o şekilde dairelere de iki buçuk trilyon yazıyorlar. O yüzden uygundu. Ayrılamıyor diye. Evet, şimdi sizlere kümesimdeki kuşları çekeceğim arkadaşlar. Hep birlikte şöyle bakalım. Burada bu şekilde bir takım postamız var. Bunları eşe attım. Normalde eşi şuradakiydi. Ee, çekemedim. Şöyle göstereyim. Eşi şuydu normalde de. Ben ondan ayırdım. Bunları birbirine vurdum. Erkek güzel. Şöyle çekebilirsem. Kenara kaymadı. Yani şu an videoda tam belli olmayabilir. Kanatların üstleri pullu pullu. Bu dişiyle vurdum. Daha eş olmadılar ama bilmiyorum. Bakalım.
Burada da böyle bunlara eş kapattım ama yani şu şekeri olan erkek hiç durmuyor. Çok dövüyor kuşları. Bilmiyorum eş olurlar mı? Öbürü de erkek gibi duruyor ama yani ben onu dişi diye aldım. Öbürüyle eş diye aldım. Ben onları ayırdım. Burada da bu şekilde, yani videoda belli olmuyor ama kanatların üstleri kıpkırmızı. Yavrumuza da bakalım. Böyle de bir yavru verdiler. Ya bunun da kanatlarının üstleri böyle şu an tam tabii belli olmuyor ama. Anne bu. Aynı şekilde babası da zaten aynı. Bunlar böyle takımlar. Yaklaşık yani bir buçuk iki aydır bendeler. Dediğim gibi bunlar zaten şu erkek çok sinir bozucu bir kuş. Çok dövüyor kuşları. En sevmediğim hareketlerinden biridir. Atayım mı bunu, ne yapayım? Uyuz etti beni ya. Salayım mı bunu arkadaşlar? Canlı canlı bu fırtınada bir kuşu size feda edeyim. Bırakayım mı? Evet. Bırak der gibisiniz. Ve bıraktım. Git oğlum. Pişt. Nereye gidiyorsan git. Pişt. Pişt. Gitmiyor da. Pişt. Lan gitsene. Evet. Bastı gitti. Çok uyuz bir kuş. O yüzden normalde işten gelince atacaktım bunu. Karanlık diye bırakmadım. Nereye gitti? Aa, gidiyor. Birileri yakalar. Artık arka tarafta besleyenler var. Kaçak. Aa, geldi. Buralarda geziyor. Artık büyük ihtimal yerine gider herhalde. Şoka moka burada uçuyor arkadaşlar.
Neyse artık giderse de gitsin. Zaten bilmiyorum gider mi? Burada uçuyor bak. Tepemde geziniyor. Şu an göremedim ama gitti herhalde. Yok, aha burada. Buralarda geziyor. Giderse de gitsin artık dediğim gibi. Onunla uğraşamam. Nerede kalmıştık? Hemen şu alt tarafta saklanıyorlar. Şu kırmızıyı belki hatırlarsınız daha önceki videolardan. Bir takım kırmızım vardı, onun yavrusu. Kendim büyüttüm, bakmadılar. Kendi elimle büyüttüm. Biraz vitaminsiz kalmış ama. Bir tane de dönek var. Ee, arkadaş verdi, eve girmiş. Böyle duruyor. Bu döneği arkadaşlar, e, dönek besleyen bir arkadaşımız varsa gelsin benden alsın ücretsiz bir şekilde. Hediyem olsun. Ben beslemiyorum, bari besleyen alsın. Gelip ücretsiz alabilir. Güzel bir kuş, erkek. Yani alıp satacak insan da gelip almasın. Yalandan ben besleyeceğim deyip de alıp satmasın. Götürsün beslesin. Bunların biraz karışık yem veriyordum. Bıraktım, yok yemiyorlar. İçinden iki parçasını yiyorlar. On parçayı geri döküyorlar. Ben de en son buğdaya döndüm. En güzeli böyle. Bunu da artık yani yemiyorlar. İlk başta bir yadırgadılar da şu an yemeye başladılar. Her şeyin fiyatı da uçmuş zaten. Hiçbir şey alınmıyor artık.
Aslında bugün e, Rıdvan arkadaşımızın yanına gidecektim de çok rüzgar var. Şu an ne kuş uçar ne insan çatıda durabilir. Ha, benim bura üstü kapalı olduğu için çok etkilemiyor. Ama onların orası şu an açık. Çok rüzgar olduğu için de duramayız orada. Posta görünürde yok. Evet. Bu erkek de güzel arkadaşlar. Bu erkek çok iyi. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Kuşu sabah bırakmıştım. Yaklaşık bir dört beş saat geçti. Ee, ben bir abimizden kuş aldım. Çok güzel bir takım posta aldım. Hüseyin abiden, Hüseyin Keskin'den. Çok güzel kuşlar. Çatıya çıktım, onları bırakayım dedim. Bu karga yine gelmiş. <clears throat> Burada duruyor geldiğimde. Alıştı herhalde. İlginç. Yani buraya kuş alıştırmak ölüm normalde. Pişt, git lan. Yo baksana. Bunun gideceği yok. Gezinsin buralarda. Bıraktım dışarıda dursun.
Evet. Dediğim gibi çok güzel bir takım kuş aldım. Bu arada e, döneyi verdim arkadaşlar. İbrahim arkadaşımız geldi. Ona verdim. Onunla Bediran arkadaşımız e, buraya geldiler kuşlara bakmaya. Dönek e, İbo'ya verdim döneyi de bu arada. Bediran sağ olsun burayı dağıttı biraz. Şimdi kuşlarımızı yuvalığa bıraktıktan sonra size çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir takım böyle Opel aldım. Şu zaten en köşedeki bende vardı. Bu erkek. Bu dişi. Evet arkadaşlar. Hüseyin abimizden aldım. Geçen paylaşmıştı, gördüm. Çok beğendim kuşları. Gittim kendisinden bugün aldım. Şimdi o dişiyi buradan almam lazım. Orayı almam lazım. Burayı toparlamam lazım. Neyse arkadaşlar, ben şurayı bir yapayım. En son size kapanışın videosunu yaptıktan sonra atarım. Evet arkadaşlar. Posta geri geldi. İçeriyle uğraşıyordum. Çıktığımda yine buraya geri gelmiş. Alıştı herhalde. Çıkmadı henüz piyasaya ama çatının üstündeydi. Rüzgar da çok. Aha da geldi.
Normalde buraya kuş alıştıramayız arkadaşlar. Ben çok uğraştım. Yani zor bela alıştırdık. Şansa da şimdi kuşu atıyoruz. O da geri geliyor. <clears throat> Benim yavruyla ikisi ötüyor birbirini. Evet, burayı geri tekrardan yaptım. Bozulmuştu. Düzelttim tekrardan. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.